Arkadaşlar merhaba. Bugün üç Ocak Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberler var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Yine güzel haberler var arkadaşlar. Şimdi Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş'nin müşteri avans ödemesi hakkında bir özel durum açıklaması var. Açıklama şöyle. yirmi dokuz on bir iki bin yirmi dört tarihli açıklamamızda belirtilen şirketimizin bağlı ortaklığı Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama A Ş ile Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama A Ş arasında Güneş Enerji Santrali tesisi kurulması amacıyla kurulan iş ilişkisine istinaden toplam iki milyon beş yüz kırk altı bin dolar tutarında avans ödemesi bugün itibariyle tahsil edilmiştir. Evet, kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine saygılarımızla duyurulur diye belirtmişler arkadaşlar. Diğer haber Süven Tekstil'in bedelsiz sermaye artırımına ilişkin S P K'ya başvuru yapmış Süven Tekstil. Bir bakalım, iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde yüz elli idi. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı üç yüz otuz altı milyon T L. Yani mevcut sermayesi iki yüz yirmi dört milyondan beş yüz altmış milyon T L'ye çıkacak. Ve Süven Tekstil S P K'ya bugün yani üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başvuru yapmış arkadaşlar. Süven Tekstil Sanayi Pazarlama A Ş'nin bedelsiz başvuru haberi. Diğer haber yine Süven Tekstil ile alakalı güncel mağaza sayısı bildirimi var. Bir özel durum açıklaması var. Açıklama şöyle: bir Aralık iki bin yirmi dört otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında Aydın Opsmal mağazamız açılmıştır ve Bursa Carrefour'sa mağazamız kapanmıştır. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yurt içinde yüz seksen ve yurt dışında on sekiz olmak üzere toplam yüz doksan sekiz mağazamız mevcuttur. Yatırımcılarımızın ve kamuoyunun bilgisine sunulur demiştir arkadaşlar. Diğer haber Manas Enerji'nin Manas Enerji'nin yeni iş ilişkisi hakkında bir haberi var. Açıklamada şöyle: şirketimiz yurt dışı bir müşterisinden toplam iki yüz yirmi bin avro tutarında patentli ürünümüz olan Aircom haberleşme cihazı siparişi almış bulunmakta olup söz konusu ürünlerin de iki bin yirmi beş yılı birinci yarısına kadar partiler halinde teslim edilmesi planlanmakta. Yeni işin şirket faaliyetlerini olumlu etkileyeceği beklendiği belirtilmiş. iki yüz yirmi bin avro tutarında patentli ürünümüz olan Aircom haberleşme cihazı siparişi alınmış arkadaşlar.
Bu da Manas Enerji'nin haberiydi. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin satış işlemleri ile ilgili yeni iş ilişkisi haberi var. Açıklama şöyle. Şirketimizce yurt içi muhtelif alıcılara kırk bir milyon dokuz yüz seksen bin T L'lik pamuk, yüz on bir milyon dokuz yüz on bin T L'lik de inşaat malzemesi satışı gerçekleştirilmiştir. Toplamda yüz elli üç milyon sekiz yüz doksan bin T L'lik işlemler iki bin yirmi beş yılının ilk satışlarıymış arkadaşlar. Yeni işinde ciroya olumlu etkisinin olması beklendiği belirtilmiş. Toplamda yüz elli üç milyon sekiz yüz doksan bin T L'lik satış işlemi yapılmış. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin haberiydi bu. Diğer haber Reysaş Taşımacılık ve Lojistik Ticaret A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanı artırımı yönetim kurulu kararı ve S P K yapmış oldukları başvuru var. Reysaş Taşımacılık, Reysaş Taşımacılık ve Lojistik Ticaret A Ş'nin haberi iki milyar kayıtlı sermaye tavanı on beş milyar olacak arkadaşlar. Bu ne kadar? on üç milyar kayıtlı sermaye tavanını artıracak. Oransal olarak bakıldığında yüzde altı yüz elli oranında kayıtlı sermaye tavanını artıracak şirket ve S P K'ya da bugün yani üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başvuru yapılmış ve sermaye tavanının geçerlilik süresi de iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yılları arasında geçerli olmak üzere böyle bir artırım yapılması için başvuruda bulunmuş. Bir haberde Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş bu şirkette de kayıtlı sermaye tavanını artırılması için S P K'ya başvuru yapılmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki milyardan on beş milyara çıkacak. S P K'ya üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başvuru yapılmış. Yine bu şirkette de kayıtlı sermaye tavanının iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yılları arasında geçerli olmak üzere Sermaye Piyasası Kurulu'na ve Ticaret Bakanlığı'na başvuru yapılmasına karar verilmiş ve üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde de Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Evet, iki tane kayıtlı sermaye tavanı artırımı için başvuru haberi. Biri Reysaş Taşımacılığın, biri de Reysaş Gayrimenkul'ün arkadaşlar. Bir de Türkiye İş Bankası ile ilgili bankamız ve iştiraklerimize ilişkin gerçeği yansıtmayan bilgiler paylaşılması hakkında bir haberi var. Burada internet sitesi verilmiş arkadaşlar. Etimenkul nokta com nokta tr adlı web sitesinde kendisini bireysel ve kurumsal yatırımcılara sermaye piyasası hizmetleri veren bir aracı kurum olarak tanıtan Etimenkul adlı kuruluşun gerçeği yansıtmayan bir biçimde iş grubu şirketleri ile iştiraklerimizin yönetimindeki girişim sermayesi yatırım fonlarının iştirak olarak gösterildiği söz konusu internet sitesinde ayrıca bankamız ve iştirakımıza ait logonun izinsiz olarak kullanıldığı tespit edilmiştir. Bankamız ve iştirakimiz ile söz konusu kuruluş arasında herhangi bir ilişki olmadığını, konuya ilişkin olarak da Sermaye Piyasası Kurulu'na bilgi verildiğini ve yasal süreç başlatıldığını belirtir. Asılsız bilgilere itibar edilmemesi hususunu kamuoyunun bilgilerine saygıyla sunarız demişler arkadaşlar. İş Bankası ile alakalı bu haber paylaşıldı.
Diğer haber Migros'un arkadaşlar. Migros Aralık iki bin yirmi dört mağaza açılışları ile ilgili bir haber paylaştı. Açıklama şöyle: şirketimiz ekli listede belirtilen on sekiz adet Migros, sekiz adet Migros Jet, beş adet Makro Center ve kozmetik mağazacılığı formatında üç adet Mion olmak üzere toplamda otuz dört yeni mağazayı ve üç adet de dağıtım merkezini Aralık ayı içerisinde ekte belirtilen tarihlerde hizmete açmıştır. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört itibariyle şirketimizin toplam mağaza sayısı üç bin altı yüz yirmi birdir. Şirketimizin toplam net satış alanında iki milyon otuz iki bin metrekareye ulaşmıştır. Evet, Migros büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Migros mağaza açılışlarına devam ediyor. Bu haberi de bugün paylaştılar. Bir haberde Obase Bilgisayar ve Danışmanlık Hizmetleri Ticaret A Ş'nin bir telekomünikasyon şirketinden sipariş alınması hakkında haberi var. Açıklamada şöyle: şirketimiz bir telekomünikasyon şirketinden iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarını kapsayacak şekilde iki yıl süreli bakım siparişi almıştır. Sipariş kapsamında elde edilmesi planlanan hasılatın otuz Eylül iki bin yirmi üç otuz Eylül iki bin yirmi dört dönemindeki son on iki aylık hasılatımızın yüzde onundan fazla olacağı öngörülmektedir denmiş arkadaşlar. Yeni işinde şirketin hasılatını olumlu etkileyeceği belirtilmiş. Yabancı yatırımcılar yirmi yedi Aralık haftasında yüz bir milyon dolarlık hisse senedi satışı yapmışlar. Yurt dışı yerleşikler devlet iç borçlanma senedi tarafında ise nette iki yüz kırk bir nokta altı milyon dolarlık satış yapmışlar. Böylece yabancı yatırımcıların borsadaki hisse satışları ikinci haftasında taşınmış oldu. Yabancılar bir önceki haftada yüz altmış dokuz nokta iki milyon dolarlık hisse senedi satışı yaparken üç yüz otuz altı nokta sekiz milyon dolar devlet iç borçlanma senedi alımı yapmıştı. Bugün enflasyon rakamları açıklandı. TÜFE Aralık ayında aylık bazda yüzde bir nokta sıfır üç artarken iki bin yirmi dört yıllık enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz seviyesinde gerçekleşti. Piyasa beklentisi aylık artışın yüzde bir nokta altmış üç, yıllık artışın ise yüzde kırk beş nokta yirmi beş olacağını bekliyordu. Yani piyasa beklentisinden daha düşük rakamlar açıklandı arkadaşlar. Astor Enerji ile alakalı kurumların hedef fiyat seviyeleri de şöyleydi. Ahlatçı Yatırım hedef fiyat yüz on beş T L altmış dört kuruş. İntegral Yatırım için hedef fiyat yüz seksen sekiz T L. Global Menkul için hedef fiyat yüz elli T L sekiz kuruş. Phillip Capital için hedef fiyat yüz yetmiş beş T L dört kuruş. Info Yatırım için hedef fiyat da yüz yetmiş altı T L idi. Burada raporları paylaştığı tarihler de var arkadaşlar kurumların. Bir de indeks bilgisayarı sizlerden paylaşacağım.
Halk Yatırım için indeks bilgisayar için hedef fiyat on T L sıfır sekiz kuruş. Ak Yatırım için hedef fiyat on T L sekiz kuruş. Marbaş Menkul için indeks bilgisayardaki hedef fiyat on üç T L elli üç kuruş. Gedik Yatırım için hedef fiyat da on bir T L altmış üç kuruş arkadaşlar. Burada kurumların hedef fiyatları paylaştığı tarihlerde yazıyor arkadaşlar. Şimdi bizde enflasyon rakamları açıklanınca bugün Morgan Stanley'den de bir açıklama geldi. Morgan Stanley Türkiye'de manşet enflasyonun Mart itibariyle yıllık yüzde otuz sekize doğru düşüşünü sürdürmesini beklediklerini belirttiler. Yine Morgan Stanley yıllık yüzde yirmi altı enflasyon ve iki bin yirmi beş sonunda yüzde yirmi sekiz buçuk politika faizi tahminlerimizi koruyoruz diye belirtmişler. Yani iki bin yirmi beş yıl sonu yüzde yirmi sekiz buçuk politika faizi, yıllıkta yüzde yirmi altı enflasyon tahminlerimizi koruyoruz demişler arkadaşlar. Evet, bu haberleri, bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.